Herkese merhabalar. Bugün sizlere şahane bir magnolia tarifi vereceğim. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Hadi hemen yapım aşamalarına geçelim. Evet, magnolia tarifimize geçebiliriz. Şöyle 1 litre kadar sütü ben genişçe bir tencerenin içerisine aldım. İçerisine 2 adet yumurta sarısı ekliyorum. Yumurtanın beyazını eklemiyoruz bu tarifte. Sadece sarısı olacak. Ardından içerisine 2 yemek kaşığı kadar şöyle mısır nişastası ekliyorum. Tatlılarda genelde mısır nişastası kullanıyorum ben. 2 yemek kaşığı kadar şöyle un ekledim. Ardından 1 kahve fincanı kadar toz şeker ekliyorum. Toz şekeri çok seviyorsanız 1 çay bardağı kadar da ekleyebilirsiniz. Ve 1 paket kadar vanilyayı şöyle içerisine ekleyerek güzelce çırpma telimle önce bir karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alacağım. Şimdi ocağıma aldım ve sürekli karıştırarak topak topak olmaması için ocağın küçük gözünde güzelce kaynayıp kıvam almasını sağlayacağız. Eğer ki büyük gözlerde yaparsanız ve yüksek ateşte yaparsanız topaklanmalar olacaktır. Böyle krema tariflerinde kesinlikle küçük tarafta ve sabırlı olarak böyle güzelce karıştırarak kremamızı pürüzsüz bir halde hazırlamaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde artık kaynamaya başladı ve kıvamlanmaya başladı. Böyle kıvamlanmaya başlayıp kaynayınca içerisine şöyle 100 gram kadar beyaz çikolata ekliyorum ve karıştıracağım. Daha sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Çok güzel bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapatıyorum ve ara ara böyle karıştırarak kabuk bağlamaması için arkadaşlar üstünü soğutacağım kremamı. Daha sonra içerisine krema ekleyeceğiz. Ben de bu arada burçak bisküvi rondodan çekiyorum bir paket kadar. Evet, şimdi kremamı biraz daha çabuk soğutmak için şöyle mikserle çırpıyorum. Evet, kremamı güzelce mikserle çırparak soğuttum. Şimdi içerisine şöyle bir paket kadar %35 yağlı süt kreması kullanıyorum. Bu arada marka göründüğü için reklam diyelim arkadaşlar. Şöyle ekliyorum. Ve şimdi tekrar mikserle güzelce çırpıyorum. Evet, şimdi kremam da burçak bisküvim de hazır. Bir paket kadar böyle burçak bisküviyi ben rondodan çektim. Şu şekilde ben kup kalıpları kullanacağım. Sizler farklı kuplara da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle alt katına şöyle bir yemek kaşığı kadar kremadan koyuyorum.
Normalde çilekle yapılıyor magnolia biliyorsunuz. Fakat kış ayında olduğumuz için ben meyve kullanmayacağım. Diğer meyveleri çok fazla sevmiyorum ben böyle tatlıların içerisinde. Çok çabuk bozulmalarına sebep oluyor çünkü. Şimdi bir kaşık da şöyle burçak bisküvi ekledim. Ardından şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kremadan yine içerisine alıp güzelce düzeltiyorum. Bu şekilde kat kat bir bisküvi bir krema şeklinde yapacağız. Evet, şimdi sıra magnolyalarımızı süslemeye geldi arkadaşlar. Ben şu şekilde frambuazlı çikolata ve sütlü çikolata rendeledim. Bıçakla da doğrayabilirsiniz. Şimdi şöyle bazılarının üzerine frambuazlı çikolata serpiştireceğim. Bazılarına da sütlü çikolatadan rendeleyeceğim. Sizler farklı şekillerde süslemeler yapabilirsiniz. Tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi streç filme sardım. Şimdi buzdolabında 3-4 saat kadar soğuyup güzel bir kıvama gelmesini sağlayacağım. Evet, magnolyalarım artık yaklaşık 5-6 saat kadar dolapta dinlendiler. Şimdi şu şekilde açıp ben üzerlerine şöyle rulo katla sunum yapacağım sizlere. Şimdi hepsini açıp süslemeye geçelim. Evet, gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar. Gerçekten çok güzeller. Şimdi üzerlerine her birinin ben şu şekilde rulo kat koymak istiyorum. Sizler farklı şekillerde süslemeler yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi magnolyalarım şahane görünüyor arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir sütlü tatlı tarifi. Şimdi sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum ben. Çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. Yazın meyvelerle daha güzel bir süsleme yapabilirsiniz. Evet, kıvamı da şahane arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir sütlü tatlı tarifi. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.